Girişim finansmanında girişimcilikle ilgili destek mekanizmalarıyla karşınızdayız. Ee, ülkemizde girişimcilik son zamanlarda e, çok önemli e, bir e, rol model haline gelmiştir ve bu kamu desteğini de yanında getirmektedir sevgili arkadaşlar. Girişimcilikte kamu desteği e, ya da destekler sizin e, araştırmanız gereken en önemli noktalardan birisidir. Girişim desteğinin en yaygın olarak verilen kurum KOSGEB olarak karşımıza çıkıyor. Girişimci destek programları var. Yeni kurula, yeni iş kuranlara yönelik otuz bin lira hibe, yetmiş bin T L faizsiz kredi imkanı bulunmaktadır. Ama bunlar için bazı şartları taşımanız gerekiyor. Eğitim almanız gerekiyor. Destek mekanizmaları araştırırken size en uygun destek mekanizmasının hangisinin olduğuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hangi alanların desteklendiğini. KOSGEB küçük ve orta ölçekli büyük işletmeleri, orta ölçekteki büyüklükteki işletmeleri desteklediğini her zaman e, göz ardı etmemek gerekiyor. iki bin on altı yılı içerisinde KOSGEB'in elli bin T L hibe ve yüz bin T L faizsiz kredi olarak artması bekleniyor verilecek desteklerin. E, ücretsiz girişimcilik kurslarına gitmeniz gerekiyor bunlar için e, ve kurumsal web sitelerinden yararlanabilirsiniz. E, sektörler arasında e, birincil olarak tarım, eğitim ve sağlık sektörleri yer almıyor mesela KOSGEB'in vermiş olduğu desteklerde. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Mikrofinans kuruluşları var. Ee, mesela kadınlara yönelik girişimlerde, girişimcilikte özellikle bu mikrofinansla ilgili e, mekanizmalar kullanılabilir. E, burada tabii destekleme miktarları daha düşük olarak karşımıza çıkacak. Ar-Ge inovasyon destekleriniz için en başlıca kurum Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu, kısa adı TÜBİTAK olan kuruluşumuz. Bununla ilgili de yine bin beş yüz on iki bireysel genç girişimci destek programı ile e, girişimcilerin teknolojik ve yeni odaklı iş fikirlerini hayata geçirmelerine imkan sağlıyor. Burada size tavsiyelerimiz kuruluşların web sayfalarından verilecek desteklerin e, türleri, hangi şartlar altında verildiği ve bunlara e, dikkat etmeniz e, gerekiyor. Araştırma, çok iyi araştırmalar yapmanız gerekiyor. Başvurularınızda da e, bu alanlara giriyorsanız başvurularınızı, e, yani desteklenen alanlarda bir fikriniz varsa bunlara, buralara başvurmaya özen göstermenizi önemli e, tavsiye ediyoruz. Teşekkür ederim.